Bugün sizlerle güzel bir patates yemeği yapalım. Patateslerimi şöyle doğradım, yıkadım. Burada biber salçam, tuzum, domatesim kavurmalı yapacağım. Ve burada da soğanın biberi. Bir tane yeşil biber doğradım, bir tane de büyük soğan doğradım. Güzelce kavruldular. Salçasını artık verebiliriz yemeğimize. Hızlı yandığı için kenarları yanıyor tenceremin ama ben de işimi bitirmek için biraz <laughs> hızlandırdım daha doğrusu. Salçamız kavrulsun, patatesini verelim. Evet, patatesi değil, yanlış söyledim. Domatesi verelim. Domatesini de kavrulsun. Ben patatesi sırf soğan patatesle de yapıyorum. Böyle de yapıyorum yani. Biber domates oldu mu katıyorum. Olmadı mı soğanı kavurup patatesini katıyorum yani. Bizde çareler tükenmiyor kadınlarda. Elimizde ne varsa onunla. Biraz domatesi kavrulsun. Patatesini katacağım. Tuzu alalım yanımıza. Patatesi alalım. Domatesiyle de kavruldu. Ne yapıyoruz? Patatesini verelim. Bir tane kalmış doğranmadık. Bak altta. <laughs> Onu da doğrayalım. Kalan patatesimi de doğradım. Her zamanki gibi ne yapıyorum? Tabii ki tuzunu katıyorum kavururken. Tuzunu da veriyorum yemeğimin. Ve kavuruyorum.
Patates yemeğinin kavurmasını biraz uzun tutuyorum. Daha lezzetli oluyor. Güzelce kavrulacak. En son suyunu vereceğim. Acı biberini vereceğim. Kuru biber. Kaynamaya bırakacağım yemeğimi. En son suyunu vereceğim. Acı biberini vereceğim. Kaynamaya bırakacağım. Ben de ne yapacağım? Tabii ki o arada temizliğimi yapacağım. Evimi süpüreceğim. Güzelce sileceğim. En sonunda finali neyle yapıyoruz? Kahveyle. Güzel bir Nescafe. Yemeğimin biberlerini de atıyorum. Kavurmaya devam ediyorum. Patates yemeği dediğim gibi ne kadar çok kavrulursa o kadar lezzetli oluyor. Yemeğim yeterince kavruldu. Suyunu veriyorum. Şöyle bir karıştıralım. Mis gibi acı biberli, kavurmalı patates yemeği yapıyorum. Oğluma özel oluyor. Kapağını yarım kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Yemeğimin biberini, suyunu kattım. En son kavurmasını katacağım. Ne yapıyorum? Kapağını yarım kapatıyorum. Yemeğimi pişmeye bırakıyorum. Kahve suyumu da koyuyorum. Ve ben temizliğe başlıyorum. Yemeğimi arka ocağa aldım. Burada daha kısık ateşte pişireceğim. Çok hızlı değil. Şöyle biraz da kısacağım. Buraya da su koydum. Yemeğimin suyu azalırsa katmak için, tabii bir de kahve için. Şimdi ne yapıyorum? Mutfakta işim bitti. Yemeğim oldu. Normalde tüm kadınların yaptığı bu. Bir tek ben herhalde değişik yapıyorum. İlk önce temizlik diyorum her gün. Ama bugün tam tersini yaptık. İlk yemek dedim. Şimdi temizlik diyorum. Süpürgemi, villedamı alıp geliyorum. Evimi mis gibi temizliyorum. Yemeğimi kontrol ediyorum.
Oh, mis mis. Biraz daha su istiyor, suyum kaynasın. Şöyle açalım. İlave edeceğim. Az biraz, çok değil. Yarım kapatıyorum. Suyumun altını da açtım. Ve ne yapıyorum? Burada beni bekleyen, ben bunlara kara oğlumla beyaz kızım diyorum. Kara oğlum süpürüyor tozları. Beyaz kızım da iladan mis gibi siliyor. Bismillah diyerek bakalım temizliğe de başlayalım. Yemeğimi kontrol ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Güzel güzel pişiyor. Tam kış yemeği, acı biberli. Mis mis. Bismillah diyoruz ve evimizi süpürmeye başlıyoruz. Dışarısı güneş, yalnız biraz soğuk. Güneşli ama soğuk hava yani. Ben şimdi temizliği bitirmem lazım ki ne yapacağız? Bir kahve içeceğiz. Kahve için şöyle teşvikli yani. İşini bitir, kahveni iç hesabı benimkisi. Bir an önce bitirip kahvemi içeceğim. Devamını çekmeyeceğim. Normal evimi süpüreceğim. Her zamanki gibi sileceğim yani. Çok uzun olmasın video. Süpürge işi bitti. Sıra neye geldi? Tabii ki silmeye. Misler gibi bir güzel silelim, kokutalım evimizi. Tertemiz. Yemeğim de kaynıyor, kahve suyum da beni bekliyor. Evet, yemeğim pişti. Kapağını kapatıyorum. Daha sonra oğluma ayrı kavurma katıyorum. Buradan ayırıp da. O kavurmalı etli istedi. Eşim de etsiz yiyor. İkisine göre ayarlayacağım yemeğimi. Kavurmayı kattıktan sonra biraz yine kaynatacağım oğluma. Yani ben de böyle herkese göre çeşit. Kapatalım.
Ve silmeye devam yerleri. Yemeğim pişti, kahve suyu kaynadı ama kısmet olmadı içmeye. Niye diyeceksiniz? Neşkom'a gidiyorum. Neşkom AVM'ye gidecek, Yamacın ameliyatı var. Bir şeyler alacakmış. Oğlum da geldi beni almaya. Temizlik bitti. Ne yapıyoruz? Kahve keyfimizi de Neşko'da yapıyoruz. Torunlarımla. Hazırlandım, çıkıyorum. Niye niyet, niye kısmet derler ya, işte benimkisi de öyle oldu biraz. Evet. Niye niyet, niye kısmet dediğim gibi işleri bitirdim. Kahvemi içecektim. Oğlum aradı, ablam çağırıyor dedi. Neşkom gidecek Yamaca alışveriş yapmaya. Ben de Neşkom'a Yamaca bakmaya gidiyorum. Ama burada park yeri yok. Oğlum kaç oldu dolanıyor burada. Ben inene kadar. Çok sıkıntılı yer trafikte. Durma yer yok. Alışveriş yapıyoruz, indirme yer yok. Hep sıkıntı. Yok. Ne, oğlum geldi. Oğlum beni bıraktı. Şimdi ben gidiyorum. Neşkom inecek. Ablasının AVM'ye gidecekler. İşte şimdi çıkmak. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Bir de bu merdivenler çok şey, dönenmeçli. Evi güzel Neşkom'un da tek şu merdivenleri korkutuyor beni. Işıkları da neden yanmadı ki? Hayret. He. İyice yaklaştığım zaman. En sonunda geldik. Ama yoruldum. O kapının arkasında kim var ki? <laughs> Kim var o kapının arkasında? Buğulemim mi var? Mucizem mi var? Neşko?
Temizlik yapmışım, mis gibi kokuyu.
Belli mi?
Vallahi kapıdan kokuyu da. Tertemiz kokular gel.
Yaptım, sildim.
He, hazırlıktan.
Hadi dedim yapayım, yarın yapamam.
Hadi. Çok güzel kokuyu vallahi kapıda. Ne bu bile koku ya? Çok şahane.
Valla bir bunda gül kokusu var. Şurada bir de bu var anne.
Ya o çok kötü kokuyor.
Bu gül kokusunu severim ben zaten.
Gül kokusu var.
Çok kötü kokuyor.
Aykut dedi orasını çekmeseydin.
Hayır, niye çekmeyeceğiz? Oyuncak onlar. Ama tam yeni işimi bitirdim. Kahvemi içecektim. Kahveyi artık Buğulem'le içeriz. Değil mi anneanne?
Hı hı.
Evet, yamaç uyuyor mu?
Hayır, odada tabletini verdim mama
Tamam. Sen şimdi AVM'ye.
Ben AVM'ye gidiyorum.
Tamam.
Pijama alacağım, çorap alacağım.
Heh. Aykut'la alın öyle bari birlikte gelin. İşi yoksa.
Bir tane pantolon bakacağım. Bakar mı yanıma?
Söyle bir kere.
Bakarsa çok iyi olur benim için.
İşi yoksa gezer seninle.
Ha,
Ya da işin bittiği zaman alır seni. Uğraşma.
Başka bir şey almayacağım.
Ben de tam bitirdim yemeğimi.
Bunları akşam hamburger alayım mı gelirken?
Kime?
Yamaçla şeye bu
Neden? Yok mu yemeğin?
Ispanak var.
Yemezler onu.
Yemezler ıspanak. Çorba yapacaksan ama soğanım bitti.
Yemez. Olmaz. Olmaz anneciğim. Al onlara sen bence.
Birer hamburger alayım
Yesinler. Evet. Yoruldum.
Ben de.
Tam işimi bitirdim ama ne iştahla bir kahvemi içecektim ki kızım.
Koy kahve suyunu. Kahve suyunu koy hemen hallet.
<laughs> İyi yemeği bugün erken bak Allah tarafından.
Yaptın mı yemeği?
Hiç yemeğimi yapmazdım, yaptım.
Ben yapmadım işte, yemeğim yok.
Bilsem getireyim.
Balıklar var ama balıklar da şimdi ben evi kokutamam artık.
Oo. Evi kokutma şimdi.
Evi çok güzel kokuyor.
Süsünüz de çok güzel. Buğulem'le ikiniz yaptınız mı?
Evet. Tamam ben böyle
Tamam. Git git git. Belki Aykut'un işi yoksa seninle gelir. Hadi. Neredeyi gören bir yamaç. Aman da annesi tertemiz yapmış her taraflarını. Gelin bakalım. Gelin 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 gelin. Ah yavrularım benim. Kızlarım benim. Canlarım benim.
Bak. Ama bu gerçek parfüm değil.
Yamaca fazla sokulmayalım. Ameliyat olacak cuma günü.
Allah. Yani öbür günden öbür güne.
Evet, Buğlem de bana gelecek. Anneannem.
Ama ben yarın geleceğim.
Yarın gelirsin. Tamam, istersen bu gece, istersen yarın. <gasps> Yamacım sen ne yapayım anneannem? Ah yavru bu yavrusu. Ah kızanlarım benim. Bunları yamaç mı dağıttı bile Buğlem? Sen mi dağıttın? Abo.
Ne?
<laughs>
Zincirini şunu emziğin zincirini bulmuştum emziği bulurken.
He? Efendim anne. He.
Yamaç'ın emziği.
He.
O yüzden ben de dağıtmak zorunda kaldım.
Bak Yamaç aldı tabletini. Gel oynasın sok.
Ben çok istemiyorum tablet.
Boş ver tableti.
Sütümü içtim, tabletimi bıraktım.
Boş ver tabletini anneanne. Ah canlarım benim. Yavrum benim, yavrum. Ah gıdanı. Cuma'ya bakalım hayırlısıyla.
Tabii cuma derken yani yarın geçecek.
Atlatsak. Öbür gün ameliyat olacak.
Sonra yine yarın geçecek, o gün olacak.
Evet anneanne. Buğlem de yarın bana gelecek. Gel o belini toplayayım senin, gel. Kahvemizi yaptık. Demek ki bugün kahveler torunlarımlaymış.
Anne kız değilmiş.
Anneanne kızmış. <laughs>
Evet.
Evet anneanne. Kahvecim de kahve.
Çünkü annem şu an nerede olduğunu söylemiyor.
He.
Yamaç yamaç.
He, evet. Yamaç duymasın değil mi?
Ağlamasın.
Evet, ağlamasın.
Sen ilk başta buraya geldiğin zaman Yamacı uyuturduk, sonra kahve içerdik.
Evet anne.
Ama bu sefer yamacı uyutacak vaktimiz olmadı.
Aynen öyle oldu Buğlem'im gerçekten.
Çünkü annem sana bıraktı bize ama.
Evet.
Annemler böyle doktora gidiyordu, bir şey yapıyordu.
Evet, o zaman yamacı uyuturduk biz Buğlem'le. Anneanne torun kahve içerdik ama bugün üçümüz birlikte içelim olsun. Yamaç da zaten ameliyat olacak ya. Birlikte içelim kahvemizi. Bir daha yamacı ameliyattan sonra göreceğiz.
Dur.
Heh.
Yamaca bir şey olabilir kahve içerken ameliyat oluyor ya.
Yok anneannem yok.
Ya bir şey olmaz yani.
Ha.
Ben de bilerek kaşıkla içiyorum.
Ah yavrularım benim. Heh.
Hadi koş.
Hı. Döktüm anneannen. İşte şey, Buğlemciğim azıcık peçete ya da ıslak mendil getireceğim.
Ne oldu?
Döktü anneannesi hadi. İstemiyor bak, hiç eli de bassın istemez. Bir yeri de damlasın istemez. Temiz kızarım.
Ben neden istemiyorum? Neden?
Temiz temiz. Ver.
Yani sadece bir
Ah yavrum silermiş ne yapayım. <laughs>
Sadece bir dökülen bir şey yani.
Ah senin bu zekiliğin Allah.
Niye elleyemiyor yani? Bacağına silsin. O pijama değil mi zaten?
<laughs> Hiç. Ezan okunuyor. Az bakayım.
Burada kapatalım, sonra açarız gene. Evet, kızımdan geldim. Yemeğimi de ısıtıyorum şöyle. Harika. Şuraya bak. Burada da etli patates yapıyorum. Burada da evet, akşam yemeğini hazırlıyorum. Şöyle sarımsaklı makarna. Üzerine biraz yağ yaktım. Ve lahana turşum. Lahana turşumun üzerine de sıvı yağ ve toz biber ekliyoruz yerken çok güzel oluyor. Burada da yemeğim. Süper. Yemeklerim oldu. Neşkom'dan geldim. Hazırdı zaten yemeğim. Hemen ısıttım. Sarımsaklı makarna. Lahana turşum. Üzerine toz biberi, yağ koyuyorum. Çok güzel oluyor. Burada da kavurmalı patates yemeğim. Oğluma kavurma kattım. O kavurmalı istedi yemeğin içine. Tencerenin içine değil, ayırdım ufak bir tencereye aynı yemekten. Etini kattım. Eşim de istemiyor öyle etli. Ben de pek sevmem. Herkesin damak zevkine göre yapıyoruz bir şeyler. Ne diyoruz? Her zamanki gibi Mis'in evinde misler pişmeye devam ediyor. Sizler için şöyle güzel de bir tadımını yapalım. Acı biberli yaptım. Tam da istediğim kıvamda oldu patates yemeği. Böyle duru bir yemek sevmeyiz biz. Böyle koyu olacak. Bismillah diyelim. Sıcakta. Harika. Makarnamın üzerine de biraz yağ yaktım şöyle toz biberle. Süper. Şimdi bu etli yemeği tadamayacağım ama size kıvamını göstereyim yani. Sırf et. Oğlumun istediği gibi. Benimkine kavurma kat dedi. Şöyle et kattım onun yemeğine. Oğluma da afiyet olsun. Size de afiyet olsun.